Dolaşıyoruz. Tarla tarla dolaşıyoruz. Seni tanıyalım.
Ben Çamlıköy'den Şevki Coşkun.
Oğlum duruşun bayağı sağlam adama benziyor.
Değil de pehlivanlık var.
Pehlivanlık var mı? Ulan enseden bildim hala. Arkadaş bir kere bayağı kuzu oğlak yemişsin. Elin de olsa kendin de olsa yemişsin.
Yedik gene.
Evet. Nal geçiyor ömür.
Ömür iyi geçiyor. Şu durumda iyi gidiyor.
Doktora moktora gidiyoruz bu dağda.
Gidiyoruz.
He?
Gidiyoruz. Dağın başındayız. Ulaşımımız biraz uzak ama gene de yetişiyoruz.
Ben Baki Coşkun. 1942 doğumluyum. 4 çocuk babasıyım. 6 torun sahibiyim. İşte ufak yaştan bu köylerde, buralarda günümüzü çalışıp gelip geçiriyoruz.
Şimdi biz oradan geçerken bir gaval sesi duyduk.
He.
Ola bu kim bu kim? Sonra sonra seni bulduk. Kora otur da bir gaval dinleyelim bakalım.
Ben öksüz büyüdüm. Bana amcam baktı. Amcam büyüttü beni. İşte bu yokluk, bu yokluk derken benim yaş 18-20 oldu. Ben kalktım askere gittim. Elimde bağlama, kömür gözlüm ağlama. Ben askere gidiyorum, bana gönül bağlama dedim. Gittim ben. 62'de askere gittim. 64'te geldim. Benim 80-100 geçim vardı, davarım vardı.
He.
Bu memleketlerde olmayacak. Gittim de bir gütmekçilik çobana verdim gittim ben bunu.
He.
Geldim, kavalımı aldım. Çıktım dağın başına. Geçim 100 olsa, arkadaşım kız olsa, verdiği de söz olsa dedim. Bu dağlarda bu kavalımla ömrümü geçirdim.
Kaç yaşında evlendin?
Ben 65'in 9. ayında evlendim ben.
Bayağı olmuş. Yenge yancağızında.
Ha.
He.
Ha.
Bu adam seni düdüyle mi şey yaptı, kandırdı?
Ula düdüğüne kandım ya.
Bu düdüğe kandın mı?
Düdüğe kandım ya.
Türkiye saza söze kandın.
Ha ya kandım.
Peki kıymetini biliyor mu?
Çok iyi bilir. Abu yardımcı olur bana.
Peki bazen böyle ola çalala koca hududu dediğin oluyor mu? Ekin tarlasında şurada burada.
Olur olur.
Dinleyeyim.
Olur bazen oynarın ilene.
Evin içinde çalarak oynardın.
<laughs> Evet, evet. <laughs>
Ola sen
Bir gönül eğlencesi yaparız kendi aramızda. Oynaşırız. Oynatırım da tabii canım. Ha. Ha.
eskiden bir boğaz sahası vardı. Bir dere vadi düşünün. Kadın erkek dağlara çoban gidiyor. Dağın bir yamacında Adam gaval çalıyor. Kemençe, cura çalıyor, düdük çalıyor. Karşıda sesleniyor karşıya. Karşıda bir kızımız çoban, o da çoban. O da cevap verecek ama zaten yana yanaşamazsın köy yerinde. Nerede öyle kadının kızına, oğlanı nereye yanaşıyorsun değil mi? İki dönüm uzaktan olman lazım. O da oradan karşıya cevap veriyor. Şimdi sen bir düdük çal, abamız da bir boğaz çalsın Hakan. Evet. Şimdi boğaz tabi nasıl çalınıyor? Parmak boğazda kadakılıyor.
Ulan boğaz mı çalarım ben?
Çal Hakan. Böyle anlaşırlar değerli izleyiciler.
Yeter.
Gerisi zaten bir yastık bir yorgan koca eşeğe astık.
Anlaşırdık işte. Ha, haydi eşeğini astık, evlendik.
Gerisi belki. Evlendik gayrı.
Bu bizim bir parolumuzdu böyle bir şeyler yani.
Evet.
Neydi? Parola.
Bu parolamızdı böyle boğaz çalmak, uzak yerlerden böyle hukuk çalmak.
Ha. Ha.
Ha, yani hukuk da böyle yani.
Hup nasıl oluyor? Çal Hakan.
Unuttum ben ya.
Ben de unuttum onu.
Çal.
Şimdi değerli izleyiciler, hukuk çalacaklar şimdi. Hukukla anlaşacaklar. Bir dağdan bir dağa. Tabii ne oğlanın anası babasının haber olacak ne kızın anası babasının. <laughs> Hukuk kim bir kim ama onlar kendi arasında anlayacaklar.
Öyle.
Çal bakalım hukuk.
Böyle.
Bir cevap ver Hakan. Adı ne senin?
Dur diye Coşkun.
Dur diyeyim neredesin mi diyeyim öyle.
Tabii öyle değil.
Hey!
Hemen yaklaşıyor diye seviniyorum ben.
Hey!
He.
Sen de ben geliyor mu diyeyim.
Geliyorsun eşkireden diyin.
Hey! Şimdi değerli izleyiciler, bir daha dur diyeyim neredesin diyeceğiz. Senin adın ne?
Baki Coşkun.
Bakiciğim eşkereden geliyorsun diyeceksin sen de. Şimdi önce Baki abimiz dur diyem neredesin göremeyen eşkereye çık diyecek. De bakalım.
Dur diyorum, neredesin? Uzakta mı yakında mı? Eskireye çık. Ben seni çok görmek istiyorum.
Şimdi sen ne diyorsun? Bakıcım,
Bakıcıyım, görmek istiyorsun. Neredeysen görüşelim.
aşklar, sevgiler, sevdalar böyle. Yörük yurtlarının değerli izleyiciler.
Böyle böyle.
Yörük sevdiğimi tam sever. Yarım çeyreği olmaz bu işin, değil mi?
Ya evet.
Hindikiler nasıl oluyor bu cep telefonu karışık kuş.
Şimdiki alo, nereden? İnternetten onlar görüşüyor. Alo, gel akşam bir yerde görüşelim, bilen yerde buluşalım şimdi.
Öyle sevgim olur ya. Türkü yok, şarkı yok, sevgi yok, yürek yok, hiçbir şey yok.
Yok, yok. Evvel saklı saklı konuşurduk ya.
Nerede, değil mi?
Ha, nerede günler?
Eski kıymatlıydı sevgi.
Öyle.
Değerli izleyiciler, biz gezmeye devam edeceğiz. Gezecek, görecek çok yerlerimiz var.